KızVızVız.
Vaf vaf. Oy. <laughs> Aferin Loli. Şimdi sıra bende.
Kızlar, hadi hala oynuyorsunuz. Parti için hazırlıklara başlamamız gerek. Yoksa yetiştiremeyiz.
Evet evet, yaşasın. Bugün benim doğum günü partim var. Pasta yapmayla başlayabiliriz.
Gül'ün doğum günü pastası meyveli olacak. Bir bakalım hangi meyvelerimiz varmış. Portakal, üzümler ve muz.
Ayşe, çilek yok mu? Vaf vaf. Yok Gül.
Demek çilekli istiyorsun. Bahçede çileklerimiz var. Toplayabilirsiniz.
Hadi Loli gel. Vaf.
Evet, onlar çilekleri toplarken ben diğer meyveleri püre yapmakla işe başlayabilirim.
<laughs> Çilekler çok güzel görünüyorlar Loli. Vaf. Burada yaban mersini de var Gül. Onlardan da toplayalım. Vaf. Olur.
Evet. Meyveli hamurlar hazır. Muzlu hamur, portakallı hamur, üzümlü hamur. Ah, işte geldiler. Çilekleri toplamışsınız.
Vaf vaf. Ayşe, biliyor musun biz yaban mersini de topladık. Vaf.
Aa, ne güzel. Tamam, o halde hadi siz bu meyveleri yıkayın. Ben hamurları açmaya devam edeceğim. Evet, teşekkürler kızlar. Şimdi bu meyveleri de püre haline getirelim.
Ben de yaban mersinlerini püre haline getireyim.
İşte hepsi hazır. Hadi şimdi onları üst üste koyalım.
Ayşe, ben artık gidip partim için hazırlanacağım.
Tamam Gülcüğüm, sen hazırlan. Loli, biz de seninle pastayı süsleyelim.
Bakalım doğum günü elbisem neredeymiş? Oo, bu değil, bu değil. Ah, işte buldum. Evet, parti için her şey hazır. Misafirler de gelmiş. Gül nerede kaldı? Gül, seni bekliyoruz.
Ben geldim. <laughs> Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Burası çok güzel olmuş. Çok teşekkür ederim.
Doğum günün kutlu olsun Gül.
Vaf vaf. Mutlu yıllar Gül. Mutlu yıllar arkadaşım. <laughs> Hepinize çok teşekkürler.
KızVızVız.
Ne var acaba bu kutunun içinde? Çok merak ediyorum. Ay çok sıkışmış, açamıyorum. Ayşe, Ayşe. Ayşe.
Efendim Gülcüğüm?
Bir kutu buldum ama açamıyorum. İçinde ne var merak ettim.
Tamam, bir de ben deneyeyim. Ne var acaba gerçekten, ben de merak ettim. Gerçekten sıkışmış Gülcüğüm. Hah, işte açtım.
Bunlar da ne?
Bunlar oyuncak. Baksana. Köpekler ve <laughs> hayvan kostümleri. Arı, koyun ve köpek balığı.
Çok güzeller, yumuşacıklar Ayşe. Hadi bu kostümleri köpeklere giydirelim, onlarla oynayalım.
Tamam, hadi giydirelim. Ben bu turuncu köpeğe koyun kostümünü giydireceğim. Bakalım nasıl olacak. Arka patilerini şuradan sokalım. Ön patileri buradan. <laughs> İşte oldu.
<laughs> Çok tatlı. Ben de köpeğime köpek balığı kostümünü giydireceğim. Uy, ah, biraz zormuş. Ah. Uy. <laughs>
Koyun köpek, arı köpek, köpek balığı köpek.
Vız hav, vız hav. <laughs> Ayşe, hadi onlara yemek yedirelim. Ne yedireceğiz?
Bir düşünelim. Koyunlar ne yer? Ot. Arılar çiçekten bal alırlar. Çiçek diyelim. Köpek balıkları da balık yer. Onlar için kurabiye yapalım mı?
Çok iyi fikir.
Renkli oyun hamurlarımız var ve kalıplar. Hadi seçelim. Köpek balığı için balık kurabiye. Arı köpek için çiçek kurabiye. Koyun köpek için de ağaç kurabiye. Hangi renk yapalım?
Koyun köpek için yeşil.
Yeşil. Yeşille başlıyoruz. Bu hazır.
Arı köpek için çiçeği pembe yapalım.
Tabii pembe. İşte burada. Küçük bir dokunuş ekliyorum hemen. Mavi hamur aldım. Hazır.
Çok güzel oldu. Sırada balık kurabiye var. O da tabii ki mavi olsun.
Tamam mavi. Bu lacivert. Bu daha güzel olur. Yumuşatıp yoğuralım. Ve açalım. Hazır. Hadi onlara yedirelim. Gelin bakalım tatlı küçük köpekler. Bu senin. Bu senin. Bu da senin.
Ayşe çok güzel oynadık. Teşekkür ederim.
KızVızVız. Evet, saksı çiçeklerime su vereyim. Bu papatya, bu da gül. <laughs> Güzel güzel suyunuzu için bakalım.
Ayşe merhaba. Ne yapıyorsun?
Hah, merhaba Gülcüm, çiçeklerime su veriyordum.
Ben de sulayabilir miyim?
Tabii, İstersen bahçedekileri sulayabilirsin.
Tabii ki sularım. Güzel çiçekler, mis gibi çiçekler. <laughs> Siz susadınız mı bakalım? <laughs> Sen de al. <laughs> Çok güzelsiniz.
İşte bu da hazır.
<laughs> Ay, mis gibi turta koktu. <laughs> Karşıdaki fırından geliyor galiba. Çok canım çekti. Ayşe'ye söylersen bana yapar. Ayşe, Ayşe, Ayşe.
Ne oldu Gülcüğüm?
Benim için elmalı turta yapar mısın? Çok canım çekti.
Demek canın turta çekti. Tamam, ben sana yaparım. Buzdolabında elma var. Kırmızı elma ve yeşil elma. İlk önce elmaları güzelce yıkamamız gerek. Şimdi rendeliyoruz. Sapını kopartalım. Şimdi bu elmaları pişirmemiz gerek. Tavanın içine koyuyoruz. Biraz şeker ve tarçın ekleyelim. Evet. Ve karıştırıyoruz. Elma kavrulurken hamuru hazırlayalım. İşte hamur. Önce güzelce birazcık yoğuralım. Ve açalım. Yuvarlak keseceğiz.
Tart kalıbına hamuru yerleştirelim. Fazla olan hamuru kesiyoruz. Elmalar da hazır. Şimdi içine koyalım. Şimdi üzerine yine hamurdan şeritler kesip kapatacağız. Güzelce açalım. İnce ince keselim. Şimdi şeritleri üzerine koyalım. Altından üstünde kalacak. Altından üstünde kalacak. Altından ve üstünde kalacak. Ve bitti. Fazlalıkları keselim. Şimdi kestiğimiz bu artan hamurları da şöyle yuvarlayalım ve kenarına dolayalım. Şimdi pişirme zamanı.
Güzel kokmaya başladı. Ne zaman hazır olur?
Birazdan pişer Gülcüm. Ah, işte pişti bile. Çok sıcak. Dikkatli olmalıyım. Mis gibi kokuyor. Hemen tadına bakmak ister misin?
Evet tabii ki hemen yiyeceğim.
Evet. Al bakalım Gülcüm.
Nefis kokuyor. Harika olmuş Ayşe, ellerine sağlık. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Görüşürüz arkadaşlar.